Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Solar Voltaik adında bir uygulamayı göstermek istedim. En aşağı 200 liralık yatırımla, en aşağı 200 liralık yatırımla size 7 günde bir veya daha çok yükseltmek isterseniz 15 günde bir, daha da yükseltirseniz tabii en çok şu an sanayi tipi açık. Gene 15 günde bir size belirli aralıklarla kazanç sağlatıyor. Tabii sizin yatırımınız ne kadar yüksek olursa o kadar fazla gene kazanç sağlarsınız. Şuradaki paylaş sekmesinden arkadaşınıza davet ederseniz, arkadaşınız da gelip eğer 100 lira kazanırsa ondan alacağınız tutar 15 lira olur. Eğer onun kazancı arttıkça siz de ondan o kadar fazla kar elde etmiş olursunuz. Gene işte dediği gibi 3. maddede diyor ki A arkadaşınız bir B arkadaşını davet ederse, B arkadaş saatte 50 gelir elde ederse 50 çarpı %4'ten 2 TL görev ödülü alırsınız. Yani eğer siz yatırım yapmadan bile eğer sağlam yatırımcı arkadaşlarınızı buraya çekerseniz size bol kazançlar sağlayabilir. Önemli olan iyi arkadaşları, sağlam yatırım yapacak arkadaşları bu platforma davet etmektir. Gene alta atacağım linkimi. Siz de buraya rahatça girip en aşağı 200 liradan başlayan yatırımlarla devam edebilirsiniz. Ayrıca ne diyor mesela, bak bu akşam saat 20.00'da Emre Yılmaz hocamız canlı yayında olacak. Hem siz değerli üyelerimizin platformda yaşadıkları sorunlara cevap verecek, hem de keyifli bir bilgilendirme gerçekleştirecek. Zamanında girip izlemeyi unutmayınız. Canlı yayın linkini görüyorsunuz. Telegram kanalında takip edebilirsiniz. Öyle arkadaşlar, girebilirsiniz. Bak YouTube kanalına bakarsınız. Bu nasıl bir uygulama diyecek olursanız, bu arkadaşlar Solar Voltaik ne diyor bakın. Fotovoltaik Solar Enerji Vakfı. Bu vakfın sizden nakit gelen şey paralarla adamların nakit ihtiyacını karşılamış oluyorsunuz. Adamların kazancı burada. Ve siz bu yatırım yerinden de en uygun mesela en şeyi küçüğü kırsala uygun fotovoltaik istasyon 5 kilowattlık diyor. Bundan alırsanız Mesela 5 taneye kadar satın alabiliyorsunuz. 6.sını alamıyorsunuz. 150 lira kazanç oluyor. Bu 150 lira nasıl size kazanç oluyor? Mesela 1000 liralık aldınız. Adamların hazır olan panellerini kiralamış oluyorsunuz. Onun gelirine ortak oluyorsunuz. Ve adamlar bir hafta sonra sizin 1000 liranızla birlikte kazancınız olan 151 lirayı sizin hesabınıza yatırıyor. Hesabınız da burada gözüküyor. 180, mesela benimki 180 lira birikmiş. En alt çekme limiti 100 200 lira. En az çekme limiti 200 lira. Üst limiti yok diye biliyorum arkadaşlar. Öyle arkadaşlar yani bence güvenilir. Diyor, inatla söylüyorlar. Biz saadet zinciri değiliz diyorlar. Ve Telegram kanalında da görürsünüz yani adamlar kendilerinden emin. Burada Kemal Kara Bey Avrupa sorumlusu. Onun da videosunu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar işte bakın burada da işte hangiler kim neler almış falan diye gösteriyor. Öyle aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmında bana sorun. Ben de size cevaplayayım. Cevaplayamazsam sizi başkasına yönlendirebilirim. Bugünlük benden bu kadar. Ve tavsiye ederim yani eğer kenarda bir birikmişliğiniz varsa buraya yatırırsanız her hafta veya eğer 15 günlük alırsanız 15 günde bir size düzenli kazançlar elde ettirebilir. Teşekkürler arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Güle güle.